Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi P E S oynuyoruz. Yanımda abim var. Heh.
Merhaba arkadaşlar. Kadroyu görüyorsunuz. Herkes en iyi takımını alıyor. Ben yeneceğim zaten. Konuşmaya gerek yok.
Ben Paris, abim Juventus.
Kadroyu görüyorsunuz. Ronaldo, Mbappe falan. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bak bu dakika şu an yazın alta kimin kazanacağını yazın. Bak yazın. Yazın rahat. Tamam mı? Doğru bilene kalp atacağım. Kalp atacak mısın? Tamam.
Evet tamam atarım.
Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar alıyorum ben bir kere, tamam mı? Ekran görüntüsünü aldım değil mi?
Evet kırmızı yandı.
Aynen alıyoruz şu anda ekran kaydını inşallah.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
Fenerbahçe Ülker Saraçoğlu Spor Kompleksi'nde Juventus versus Paris.
İnşallah gol.
Absolutely splendid. And the folk of this town have come out in their droves for this match.
Normalde ben oturarak oynamam bu oyunu da.
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Ne yapıyor? Hop. Kameraya bakıyordum. Neyse devam.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town.
Mbappe kim oğlum? O velet.
And uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Şaka şaka iyi
Coaches have carried thousands of away supporters.
Arkadaşlar. Allahu Ekber.
All of it adds up to make it. It's Cristiano Ronaldo!
Aldım. Ben normalde oturarak oynamaya alışkın değilim.
Beautifully taken. Cristiano Ronaldo brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required.
Hep ayakta oynuyorum. <coughs>
Hadi
Neymar
That's the ball he wanted.
bakalım.
hop hop hop, sen kimsin? Ben Danilo şef.
Neymar, he's got away.
Aa, hadi be.
Offside ki.
Gets up to head it!
Değil. Hadi be offside'miş.
Offside. Oğlum bunun sesi arkadan gitmesin.
He's managed to get himself offside.
üç, iki, bir, yürü.
Peki.
Canına gerek yok. Devam. Yürü.
Fenerbahçe'nin stadyumunda hangi takımlar oynuyor?
De Ligt is scheming forward.
Ne var oğlum? Chelsea ile Liverpool'da oynadı.
Fenerbahçe'nin şeyinde.
Dybala looking to get within range.
Fenerbahçe'de miydi? Kimde bilmiyorum da Türkiye'de oynadı İstanbul'da. Derine sağ yapmadı ya.
Marquinhos did well to emerge with the ball.
Hani Türkiye'de miydi o?
That's a contest to keep an eye on.
Evet.
Bernardeschi.
Hayır ya.
Hop.
Hadi bakalım.
Hoppa. Olmaz bu iş böyle.
Marco Verratti.
Olmaz bu iş böyle ama.
Ben bunu oynayacağım.
That's a foul. Free kick's been given. And it's Neymar.
Aa, ben Danilo şef. Yürü be şefim benim. Allah lan şef. Yemek yapmıyor neyse neyse.
Danilo tried to play it through.
Hop devam.
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run.
Ver sen de.
He just didn't get enough behind it.
Atamaz.
It happens.
Vermez. Dur başlama.
Cristiano Ronaldo!
Sesi açalım bir şey olmaz.
Oh, denied brilliantly. Oh, that's a sparkling save.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Doesn't get the pass he's looking for.
Hop. Oo, şık çalımlar. Ama olmaz bu iş böyle. Aa.
Aa!
He's got the ball, he's got the space.
Arkadaşlar bitmiyor. Bitiricilik sıfır.
Bana mı diyor?
Ne bileyim ben. Kim varsa burada. Üstüne kim var?
Ya niye bu kararıyor sürekli ya kamera?
Böyle ben kafamı oynatıyorum ya.
Bernat gets into the right position to intercept.
Bak karardı mesela. Hop ben biraz.
Tamam abi bak giyeceksin şimdi ya.
Di Maria tries to get it forward quickly.
Güzeldi.
Bak.
Cavani has a look to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Arkadaşlar. Bize P iki bin yirmi ikide var da yirmi üçte gerek yükleriz de yani. O ne o, o, o çok çirkin ya.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Bunun graf-, grafikleri bile daha güzel.
yirmi üç yok mu?
Verratti does well there, alert.
Aynen ya.
Yani üç sene önceki şey daha güzel.
Mbappe.
Saçmalığa bak. Adamlar bilmiyor ya.
They needed a better pass there.
Hiçbir şey bilmiyor.
And they're not going to make any further progress now.
Hiçbir şey bilmiyorlar. Sinirlendim arkadaşlar.
Bernardeschi!
Hadi ya geç geç geç.
Oh, he's managed to get it all wrong.
Ha, kamera gitti.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Kafanı çekiyor. Hadi bakalım.
Hoppa!
Could be in here.
Arkadaşlar ben sinirlenmeye başladım. Bu maç en az beş golüm var.
Aha.
Bruno, fabulous determination.
Daha sen ilk dakikada atsaydın beş gol alırdı da işte.
He just will not be beaten.
Atmadığın için beş gol anca görecek.
And here's Cavani.
Sen biraz dik dur. Sen biraz dik durursun ya da biraz yaklaş. Gel bu tarafa geç.
Oha. Hı.
Oyna bakayım. Ters gelmiyor değil mi? İstiyorsan. Allah ben yanlış yere vurdum.
Defending of the desperate variety.
Maria'ya sokarak mı?
Hadi hadi hadi. Maria Galatasaray'a gelecekmiş.
Ya he.
Olmaz, sayılmıyor. Geç.
Can he's gone for it?
Geç.
Goal!
Hayır hayır, o tarafta otur, ben ayağa kalkıp kalkıp oynayacağım. Bana ne?
O tarafın perdesini çekeyim bekle.
Çekme hiçbir yerin perdesini.
Kararıyor.
Ben de uzaktan görüyorum.
Sen orada şey kapat.
Heh, kapattım.
Geç şurada direkt. Dur şuraya.
Kapattım burayı.
Paris Saint-Germain draw first blood here. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration.
Atarsan var ya.
Geliyorum ama.
Bernardeschi! And he nearly went all the way.
Hoppa.
Bernardeschi certainly had a very good sight of goal, and he would have fancied a better outcome then.
Hoppa.
Saylanmaz.
Neymar, Mbappe,
<laughs>
Ne kadar komik.
Mbappe!
altı dakika ne ara geçti?
Great build-up. It all deserved a better ending. It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Abi daha maçın ilk yarısı bitmedi, altı dakika oldu.
Durmalar, kalkmalar falanlar, filanlar.
It's Cristiano Ronaldo.
Oğlum kaptırmayın.
Cristiano Ronaldo. He is not one readily to admit defeat.
Çek.
Don't be surprised if he tries that again.
Ha, Delight'a yapamazsın onu. Sen kimsin oğlum?
Yattım aşağı.
It's come loose. Bernardeschi.
Top.
Ramsey.
Ya yapmayın ya.
Oyun.
Vururum ha.
It's He brings the ball forward. De Ligt with the challenge, and he has given away a free kick.
Oyun alsana.
He gets the ticking off and needs to be very careful now.
Vay abim geri çekiliyor he.
Arkadaşlar beş golüm var, ben size söyleyeyim.
Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery.
Arkadaşlar.
beş golü defansta atacak herhalde.
And it's Bernat. Belts one! Paris Saint-Germain clearly seem to have lost their passing accuracy,
Ah.
Vururum ha.
something they're obviously going to have to fix pretty quickly now.
Abi kamera gitti.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
Ya Musab yapacak bir şey yok.
And what do they try to achieve? Well, it's obviously push.
Ya Musab yapacak bir şey yok. Ben ne yapayım kamera gittiyse?
And the shot! No mistake!
Ben konuşturarak atıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
A two-goal lead,
Konuşturuyorum.
O, o bitti ki maç ya.
and they're firmly in control.
Taktiğim yok.
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss. Yeah, I really can't say enough as to how good the final bit was.
Abi Neymar, ay Ronaldo orada tek başına hiçbir şey yapamıyor.
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage was all done.
Yani adam alsaydım daha iyi olurdu.
Paris Saint-Germain. Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Oyna oğlum oyna hemen hızlı.
We'll do it back on the first forty-five minutes.
Hemen hızlı.
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with a, another show of strength?
Douglas Costa.
We're promptly into the second forty-five minutes. Well, this half might require them to suggest a plan A.
Allah!
And the finish!
Ya. Saymam ya.
Big relief, it just needed better contact. Juventus just served up a reminder of how good they can be on the break. Their method is clear. Di Maria. Pjanic.
Ya hızlı ver.
It's Chiellini.
Ne oluyor oğlum?
Verratti gets the better of his
Ne oluyor oğlum? Bak.
Arkadaşlar var ya, bir ara önceki şeylerde orta sahadan Messi ile bir vurmuşum.
Passed up the chance to run at the defence.
Hadi oradan.
He those duels.
Hatırlamıyor mu? Hatırlıyor da arkadaşlar şimdi şey yapmıyor.
That was a new show of self-confidence. It may spark another try or, or another trial.
Havası düşmesin.
Dava yok yen.
Bir vurmuşum var ya arkadaşlar, kalenin dibinden geçti.
In he goes again! With his head, but couldn't steer it in. All he'll be Thinking is, please, ground, swallow me up.
Bu maç hiç güzel değil.
Oh, good interception.
bir sıfır açmıyor.
bir sıfır mı?
Aa iki sıfır mı? Ben bir sıfır sanıyorum, yemin ederim bir sıfır.
He made sure that that won't get through.
Odaklandım arkadaşlar.
Bernat drives it forward. Neymar needed to come up with a better ball. Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Yürü yürü yürü. Geri dönüşün alasını yapacağım.
Loose ball, who's going to get there?
Hayır.
Idrissa Gueye is fouled.
Hayır. İyi. Oha, bana verdi sandım ben.
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
Böyle bir şey yok hocam. Ver çabuk. Manyak herif. Hocam bitir.
Cavani.
Bitir bunu.
It's Cavani!
Bekle, bitirme, onu değil. Dur dur.
Well, he should have done better, and he knows it.
Dur dur, hemen öldürelim.
Cavani did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
Hızlı bir şekilde. Aa, Dybala ofansif mi oynuyormuş? Ben onu düzeltmemiş miyim? Ben şuraya geleceğim. Neyse, Dybala çıksın yeter, yordu. Ondan atamıyoruz biz ya. Dur. Bak bu da yanlış. Bu ben ya, olmadı ya. Hadi devam atıyorum geri dönüş arkadaşlar. İyi izle. İyi izle arkadaşlar.
Juventus are able now to make their substitution.
Ya Allah. Bismillah.
It's been on the cards for uh, a few moments now.
Buffon. Son kankası.
Afan Perfo. Oğlum niye almıyor? Ver hemen. Ver manyak herif. Ver çabuk.
Cristiano Ronaldo.
Dedim sana ver.
Douglas Costa. Cut out in the nick of time.
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor?
Meunier back.
<laughs>
Di Maria. And it's Di Maria.
Oha!
Time and again they are repelled. And he has been fouled there.
Belim ağrıdı. Bugün çok belim ağrıdı arkadaşlar.
Aha yedi vallahi sarıyı.
<coughs> Hayat bir alfabe gibidir. İster ünlü ol, ister ünsüz.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Yeter ki karaktersiz olma. Nasıl arkadaşlar?
Ya. Çok güzel diyorlar.
Yürü Pjanic, yürü aslanım
Alkışlıyorlar seni.
Nice uh, keeping their men at arm's length here.
benim koçum.
Yeah, I just think it's a conservative move to deny runners the opportunity to go beyond them, really.
Sen de. Sen de. Alospa tek. Alospa tek. Alospa tek.
Cristiano Ronaldo.
Ya giremiyoruz ki içeri ya.
Bernardeschi. It's a brilliant interception.
Geride mi aldı bu çocuk takımı? Nerede bunun takımı?
Juventus are stuck in central station, and they might find a fast track out
Ulan Dünya Kupası'ndaki ağzına vuracağım şimdi izle.
Ah!
wide if they care to look.
Oo. Of son anda. Ben bir sıfır sanıyordum. Dönüşü kolay yaparız sanıyordum. Olmadı böyle ya.
That has certainly tested the keeper. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Dünyanın en kötü maçı benim için. Ali Osman. Tek.
To meet it!
Kamera düzelsin.
Oh, it looked like three nil for sure. Idrissa Gueye should really have closed the game out then, and this could come back to
Ya Allah.
Buffalo sos.
Bismillah. Hop. Sen kim bu ya? Al şunu. Ver hemen.
Atlı! Atlı!
Vay kazma. <laughs>
And the shot!
Vay kazma vay.
Somehow he managed to miss it. And he could have eased the pressure on his team by taking them within one of an equaliser.
Options'a bas, options.
Options.
Ümidi falan da öyleydi. Options.
Arkadaşlar sushi makinesi.
<laughs>
Çekil.
Sushi, sushi, sushi.
Hop.
Just brushed off the ball there.
Ya olmaz ki ya.
Ha, tamam tamam inandım inandım tamam.
Hoppa.
Aaaa!
Bu bundan sonra bu maç benim için bitmiştir arkadaş.
Forward at pace.
Lan ne oldu?
Brrrr,
Ah.
Ronaldo'ya yapılan bize yapılmıştır. Bruno Fernandes.
Ya arkadaş ben tam gole gidiyorum. Kaydım pişman oldum. Hadi ya çabuk.
Ya ben şut çekmek istiyordum ya.
Oradan çekemezsin burası şey.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Ya Allah bismillah.
Hadi.
Just needed to be better than that.
Cavani.
He knows it. Cavani.
Bas. Bas aslanım.
Ronaldo yapılan bize yapılmıştır. Bruno Fernandes.
It seems obvious that the plan is to, to try and get their passing game going again, but that lack of quality.
Yürü. Ya bizim bu kanat oyuncularını hiç sevmedim ben ya.
Hop çek. Hop.
Ya bu ne ya?
Üç kişiyi çalmadı adam ya.
Ronaldo gets into a dangerous position.
Bunu yapmayacaktım. Bruno Fernandes.
And that is as far as they're going to go.
Ya ben sen bana gittin dedin ki yok Milan'ı alma, Napoli alma. Onları alsam yenmiştim.
Arkadaşlar alıyor bir tane balıklı takım.
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle touch.
Yeşil böyle logosu.
Oğlum artı iki ne ya?
Balık var üstünde.
Hoists it forward.
Mertens var. İçin.
Napoli, Napoli.
Ne yapıyorsun?
Play is on his own.
Vallahi yanlışlıkla oldu ya. Oyunu hızlandırayım dedim çünkü çok sıkıldım.
Oh, fine stop from the keeper.
Bitti zaten oğlum.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Ya bu maç güzel geçmedi ya. Sen geçen seferki çektiğimiz gibi olsaydı sen Salah'la attığın golü.
That intervention was very necessary.
Ya bitti hadi tamam. Beni oylayan ne ya? Hadi kapat.
And that's that.
Heh.
Juventus
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
might well feel aggrieved.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
The result is everything.
Hoşça kalın. Bay bay.